Sevgili dostlar, bu videoda ergenlik döneminde çok sık görülüp yoğun sportif aktivite sırasında diz önünde ağrı ve yere diz çömelmede zorluk yaratan, aynı bölgede sert bir çıkıntı ile karakterize Osgood-Schlatter hastalığını anlatacağım. Merak etmeyin, tedavisi ismini söylemek kadar zor değil. Osgood-Schlatter hastalığı çok özet bir şekilde kaval kemiğinin üst ucuna yapışan tendonun hızlı büyüme döneminde buradaki zayıf büyüme kıkırdağını zedelemesidir. Neden olduğunu şöyle anlatayım. Merdiven inip çıkarken bedenimizin yukarı hareketini sağlayan, zıplarken tüm vücudu yukarıya doğru taşıyan vücuttaki en güçlü kas uyluğun ön tarafındaki quadriceps kasıdır. Bu kas dizin ön tarafındaki diz kapağı yani tıbbi ismiyle patellaya bağlanarak kuvveti bu kemiğe ve devamında da patellar tendon vasıtasıyla altındaki tibia denen kemiğe aktarır. Çocukluktaki boy uzamasının çoğunluğu uzun kemiklerin uç kısmındaki büyüme kıkırdaklarından olur. Ergenliğin başlangıcına kadarki sürede uzama çok yavaş bir şekilde devam eder. Kız çocuklarında ortalama on, erkek çocuklarında da ortalama on iki yaşında hızlı büyüme süreci başlar. Bu dönemde büyüme kıkırdağı hem çok aktif hem de hızlı büyüme döneminde tam olgunlaşmadığı için zayıftır. Üstelik bu dönemde çocuğun gövde ağırlığı da hızla artmaktadır. Bütün bunlara ergenlik çağında hormonların etkisiyle yerinde duramayan çocuğun aktif spor sürecinde eklersek bu büyüme kıkırdağına ne kadar yük bindiğini ve nasıl zorlandığını tahmin edebilirsiniz. İşte bu geç çocukluk, erken ergenlik döneminde futbol, basketbol veya voleybol gibi zıplama ve ani sıçrayıcı hareketlere ihtiyaç duyan sporları yoğunlukla yapan çocuklarda dizin önünde, diz kapağının altında ağrılı, çıkıntılı bir şişlik meydana gelebilir. Bu gençler koşma, zıplama ve merdiven çıkma gibi aktiviteler sırasında diz önünde ağrı hissederler. Bu dizlerinin üzerine yere çömelmek neredeyse imkansızdır ve çok ağrılıdır. Ergenlik dönemindeki sporcu ve atletlerde görülme sıklığı yüzde yirmi bir olarak bildirilmiştir. Öte yandan spor yapmayan gençlerde de yüzde dört buçuk gibi oldukça yüksek bir oranda görülüyor. Risk faktörü olarak boy ve kilo dışında quadriceps yani uyluğun ön kısmındaki güçlü kas veya hamstring kaslarındaki yani uyluğun arka tarafındaki kasların kısalık veya sertliği önerilmiştir. Bunun neden önemli olduğunu tedavi kısmında anlatacağım. En sık görüldüğü yaşlar hızlı büyümenin olduğu dönem olan erkeklerde on iki on beş, kızlarda on on üç yaşlarıdır. Yoğunluklu spor yapanlarda bu yaşlar kızlarda sekiz, erkeklerde on yaşına kadar inebilir. Eskiden daha sıklıkla erkeklerde olduğuna inanılırdı. Artık günümüzde kız çocukların da daha fazla spora eşlik etmesiyle kız erkek ayrımı giderek azalmaktadır. Unutmadan Covid on dokuz dönemindeki izolasyon süresince dışarı çıkmayan ve spor yapmayan toplumda görülmesinin oldukça azaldığını da hatırlatmak isterim.
Muayenede diz önünde patellar tendonun yapışma yerinde çıkıntı, şişlik ve üzerine bastırma ile ağrı olur. Hastanın bu durumu ile çoğunlukla gelir gelmez tanı konabilir. Yine de hekim tüm bulgular Osgood-Schlatter hastalığını gösterse bile röntgen çekmek veya ek radyolojik tetkikler yapmak isteyebilir. Bunun amacı tanıyı koymaktan çok nadiren de olsa bir enfeksiyon, tümör gibi benzer şikayetler gösterecek bir durumu atlamamak ve geç kalındığında telafisi imkansız bir duruma izin vermemek içindir. Tedavide öncelik ağrıyı artırabilen her türlü spordan uzak durmaktır. Özellikle futbol, basketbol gibi zıplama sporlarına ara verilir. Günümüzde eskisine göre daha fazla gencin gelecek beklentisinin profesyonel sporda olduğunu görüyoruz. Doğal olarak bu yüksek beklentisi olan gençlerin en önemli kaygısı spora ne kadar ara vermesi gerektiğidir. iki bin on dokuz yılına ait bir yayında yüz elli bir sporcunun yüzde altmış sekizi üç ayda, yüzde yetmiş dokuzu altı ayda ve yüzde seksen biri de bir yılda spora dönebilmişlerdir. Yüksek ağırlıklı spor yapmayan gençler için bu süre çok daha kısadır. Yine de beden eğitimi dersine en az altı ay katılmamalarında fayda vardır. Çoğu genç için bu süre zarfında spordan uzak kalmak yeterli olacaktır. Öte yandan aktif sporla ilgilenen ya da bir spor kulübünün altyapısında çalışmalar yapan sporcu için daha erken dönemde spora dönmek önem kazanır. Bu gençler için fizik tedavi programları ile quadriceps ve hamstring kaslarının uzatılmasına yönelik egzersiz programları verilmesi uygun olacaktır. Yine de üç aydan önce sürecin tamamlanacağını düşünmek fazla iyimserlik olur. Her ne kadar ağrılı dönemlerde ağrı kesici ilaçlar önerilse de bence hiçbir zaman ağızdan alınan bir ağrı kesici kullanacak kadar ağrı olmamaktadır. Spor yaparken veya yere çömelirken olan diz önü ağrısına da hiçbir ilaç tamamen fayda etmez. Zaten egzersiz veya spor yaparken olan ağrı için de ağrı kesici alıp spora devam etmek doğru değildir. Ağrının koruyucu bir mekanizma olduğunu daha önceki bir videomda anlatmıştım. Dizliklerin faydası konusunda herhangi bir kanıt yoktur ve bence kullanılmasına da kesinlikle gerek yoktur. Spora ara vermek ile rahatsızlık yüzde doksan kendi kendine düzelir. Ağrıya ve şişliğe rağmen spora devam edilirse dizin önündeki büyüme kıkırdağından küçük bir parça ayrılarak yetişkin hayatta da ayrı bir kemik olarak tendonun bağlantı yerinde kalır. Böyle bir durumda hayatın ileri dönemlerinde hem yere çömelmede hem de yoğunluklu egzersizler sırasında ağrı yapabilir. Böyle bir durumda cerrahi bir işlem ile tendonun içindeki ayrı kemik parça çıkarılabilir. Çıkarılmadığı takdirde rahatsızlık devam eder, yoksa sakat bırakacak bir durumda değildir. Bu videoda genç erişkinde çok sık rastlanan bir sorunu anlattım. Ortopedi, beslenme ve spor içerikli videolarımı kaçırmamak için abone olmayı ve destek için beğenmeyi unutmayın. Yüzünüzün hep güldüğü, sağlık problemleri yaşamadığınız aktif günler sizlerin olsun.